Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaydırak kayma yarışı yapacağız. Kayansa hmm, bilmiyorum işte. Yemek mi alır, bir şey mi alır? Hmm, işte bilmiyorum işte. Öylesini yapacağız. Neyse kayalım. Uuu, uuu, aa. Ee, arkadaşlar <laughs> canım yandı. <laughs> Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi gelin. Şimdi arkadaşlar camdan aşağıya bakacağız. Bakalım ne kadar yüksekmiş. <gasps> Arkadaşlar bu çok yüksekmiş. Aşağı inelim. Bakalım bir. İşte çok yüksekmiş arkadaşlar. Yeşim defteri. Yeşim defterine bakalım mı? Yok bakmayalım, yoksa bize kızar. Evet kızar ya. <laughs> Çok güzelmiş be. Arkadaşlar yapıyorsunuz. Hiç vallahi oturuyoruz orada işte. Uyuyoruz. Sen ne yapıyorsun Sonic? Hiç ben işte bir şey yapmıyorum yani. Video çıkıyorum da arkadaşlar ya. Ha, tamam. İşte ben izleyicilerle görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bakın o benim arkadaşım, hadi gelin. O işte mendil var ya arkadaşlar. Neyse ya ama ben sileyim. Tamam diyor. Hadi bakalım gelelim. Arkadaşlar ben uyuyacağım. Umarım videosunuz, umarım videomu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. Bye bye. Bye bye.